Tarihler 1987'yi gösteriyordu. 68 yaşındaki bir adam merdiven boşluğuna gözlerini iliştirmiş, geçmiş hatıralarının kendi zihninde yarattığı girdaba dalmıştı. Sanki geçmiş yaşantısının tümü 1944-1945 yıllarında Auschwitz kampında yaşadığı o korkunç zulümlerden, şahit olduğu korkunç işkencelerden ibaretti. Bu vahşetleri hiçbir zaman unutamamıştı. Gözleri merdiven boşluğuna ilişmişken birden silkindi. Düşüncelerini toparladı ve son 3-5 gündür sürekli tekrar ettiği bir cümleyi son kez söyleyerek kendini merdivenin boşluğuna bıraktı. Primo Levi'nin son cümlesi Auschwitz yaşanmışken Tanrı var olamaz idi. Auschwitz toplama kampında yaşananlar insanlık tarihinin sadece küçük bir parçasıdır. Oysa bu küçük parçada dünyanın en büyük acıları yaşanmıştır. 1942-1945 yılları arasında sadece bu kampta 1 milyon 100 bin kişinin çeşitli işkencelerle, zulümlerle öldürüldüğü düşünülmektedir. Fakat yine de 2. Dünya Savaşı'ndaki kayıpları düşündüğümüzde bu sayı oldukça küçük bir sayıdır. Nitekim 2. Dünya Savaşı boyunca yaklaşık 50 ila 70 milyon arasındaki insanın birbirlerini boğazladığı düşünülmektedir. Sadece bununla sınırlı kalmış mıdır? Ne yazık ki hayır. İnsanlık tarih boyunca birbirini boğazlamaktan hiçbir şekilde vazgeçmemiştir. Şiddet ve Sağlık Dünya raporuna göre 16. yüzyılda 1.6 milyon, 17. yüzyılda 6.1 milyon, 18. yüzyılda 7 milyon, 19. yüzyılda 19.4 milyon insan sadece muharebelerde birbirlerinin canına kıymayı başarmıştır. Tabii bu korkunç başarı, bu korkunç zulümler bununla sınırlı kalmamıştır. Rudolf Joseph Rummel adındaki bir araştırmacı 20. yüzyıl öncesindeki toplu katliamlarda 133 milyondan fazla insanın can verdiğini tahmin etmiştir. Yine aynı araştırmacıya göre 20. yüzyılın ilk 88 yılında 170 ila 360 milyon arasında insan çeşitli zulümlere, işkencelere, şiddete maruz kalmış, bunların birçoğu da can vermiştir. Bu menfi tabloyu dünyada bu denli kötülüklerin ve vahşiliklerin ne kadar yoğun olduğunu göstermek amacıyla çizdim. Bu kadar yoğun bir vahşet ve saldırganlık içerisinde insanın aklına doğrudan şu sorunsal gelir. Bu kadar vahşetle ve katliamlarla dolu bir tarihe sahip olmamızın altında yatan sebepler olmalıdır. Elbette ki bu sebepler Doğrudan insanın kendisiyle ilgilidir. Bunca vahşetin ve katliamın yalnızca kötülük yapmak veyahut yalnızca çıkar sağlamak amacıyla yapıldığını söylemek oldukça yetersiz olacaktır. Nitekim Nietzsche'nin dediği gibi insanlar kötülük yapmaktan hoşlanmaktadırlar. Ya da Dostoyevski'nin deyişiyle insanlar kötülüğü ve acımasızlığı estetik bir yapıya bürümede diğer türlere nazaran daha da ustalaşmışlardır. Kısacası kötülüğün ve acımasızlığın ne yazık ki estetik bir cazibesi vardır. Hastalıklı bir estetik cazibesi vardır. Bunun bir örneğini Amerikalı bir askerin söylediklerinde görürüz. Oppenheimer'dan aldığımız bilgilere göre Amerikalı bir asker Vietnam anılarını anlatırken şöyle yazmıştır. İnsanlığımın kıyısına geldiğim anlardan bir başkasıydı. Çukurun içine baktım ve gördüğüm şeye hayran kaldım. Başkalarının acısını hissetmemizi sağlayan empati yeteneğinden sıyrılmış bir estetiğe teslim olmuştum. Orada bir güzellik gördüm. Savaş sadece çirkinliğin ruhunu taşımaz, aynı zamanda harika ve baştan çıkarıcı bir güzellik meselesidir. Ancak bu noktada az önceki sorunsalın bir farklı haline ulaşırız. Bu denli vahşetle dolu ya da acımasızlığa meyilli bir yapıya sahip olmamızın sebebi nedir? Bunların altında yatan koşullar nedir? Bu videomuzda insanın içerisinde ne yazık ki var olan kötülük yapma arzusu ve başkalarının acılarından keyif alma eğilimini inceleyeceğiz. Her şeyden önce şiddet konusuna değinmemiz gerekir. Fakat şiddet konusu ve şiddet eğiliminin kökenleri çok geniş bir konu olduğundan dolayı şiddetin biyolojik ve genetik kökenlerine dair birkaç örnek inceleyeceğiz. İnsanlar diğer türlere nazaran birbirlerine şiddet uygulamaya çok daha fazla meyillidirler. Bunu kabul etmek için tarih alanında üstünkörü bir bilgiye sahip olmamız yeterlidir. Yine de daha ayrıntılı bilgi için Libido dergisinin web portalındaki bir çeviri makaleyi okumanızı öneririm. Bu çeviri makale, insanlar genetik açıdan birbirlerini öldürmeye daha yatkın. Ölümcül şiddet oranı diğer memelilerin ortalamasından 7 kat daha fazla adlı bir makaledir. Linki açıklamaya bırakacağım. Dileyen izleyicilerimiz linke tıklayarak bu yazıyı okuyabilirler. Peki insanoğlunun şiddet eğiliminin bu denli fazla olmasının sebebi nedir? Az önce de söylediğimiz üzere cevap doğrudan insanın kendisiyle ilgilidir. Araştırmacılar bu konu üzerinde oldukça kafa yormuşlardır. Bilhassa şiddetin genetik ve biyolojik kökenleri üzerine araştırmalarda bulunmuşlardır. Bunlardan en bariz bir örnek Frederick Godwin adlı bir araştırmacıdır. Frederick Godwin toplumdaki bazı bireylerin diğerlerine nazaran daha fazla şiddet eğilimine sahip olduklarını öne sürmüştür.
Bunun kökenlerini ise genetik ve biyolojik faktörlere bağlamıştır. Tabi bu düşünce dönem Amerika'sında oldukça tepki çekmiştir. Nitekim bu düşünce şiddet geni taşıyan insanların fark edilmesi durumunda onların daha küçükken, bebekken ortadan kaldırılma fikrinin doğmasına yol açacaktır. Hatta Amerika'daki suç oranlarını daha çok siyahilerin işlediği göz önünde bulundurulduğunda bu fikir ırkçılığa dahi gidebilecektir. Bu yüzden Godwin'in bu teorileri bilimsel çevreler tarafından şiddetle eleştirilmiştir. Godwin'den sonra David Wasserman adlı bir hukuk profesörü bu alanda çeşitli araştırmalar yapmış ve Godwin'i destekleyecek teoriler ortaya atmıştır. Tabi Godwin'in teorileri gibi Wasserman'ın teorileri de kabul görmemiştir. Fakat daha sonra yapılan araştırmalar şiddetin genetik ve biyolojik kökenlerine dair önemli bulgular elde edilmesine sebebiyet vermiştir. Örneğin bir araştırmada Amerika'da hüküm giymiş suçluların beyinsel fonksiyonları incelenmiştir. Bu kimselerin çoğunda prefrontal korteks ya da amigdala gibi bölgelerin anormal fonksiyonlar gösterdiği görülmüştür. Yine bir diğer çalışmada şiddet eğilimi gösteren bir grup insan değerlendirilmiş ve onların prefrontal kortekslerinin diğer bireylere nazaran daha küçük olduğu keşfedilmiştir. Şiddetin beyinsel kökenlerine dair bir başka ve daha eski örnek 1848 yılında karşımıza çıkmaktadır. 1848 yılında devlet demiryollarında çalışan bir işçi olan Gage bir kaza sonucu başının sol ön kısmını kaybetmiştir. Fakat yapılan tedavinin ardından hayatına devam etmeyi başarmıştır. O döneme dair oldukça nazik, kibar, saygılı bir adam olan Gage, o kazadan sonra saldırgan, kaba ve agresif bir insana dönüşmüştür. Bu vakada da beynin prefrontal korteksinin zarar gördüğü bilinmektedir. Bu prefrontal korteks adı verilen bölgenin duyguların işlenmesinde ve saldırgan eğilimler gösterilmesinde önemli bir rolünün olduğu bilinmektedir. Şiddet eğilimine dair bir diğer nokta testosteron hormonu ile ilgilidir. Araştırmalar bize göstermiştir ki testosteron hormonunun yüksek olması durumunda saldırganlığın ya da agresifliğin de arttığı görülmüştür. Çeşitli meslek grupları arasında yapılan bir çalışma göstermiştir ki testosteron hormonunun en yüksek olduğu meslek grubu avukatlardır. En düşük olduğu grup ise din adamları grubudur. Fakat şiddetle ilgili beyinsel süreçlere dair birçok araştırma yapılmasına rağmen bu konu hali hazırda çözümlenmiş değildir. Sadece bu konuya dair güçlü bilimsel veriler bulunmaktadır. Kısacası beyinsel fonksiyonların şiddet eğilimindeki payının ne olduğu sorusu hala çözülebilmiş değildir. Fakat buna dair dediğimiz gibi önemli veriler bulunmaktadır. Robert Wilson'un deyişiyle Boy, zeka ve vanilyalı dondurma tercihinde olduğu gibi şiddet eğiliminde de genetik faktörler muhakkak ki mevcuttur. Fakat bu konuda çevresel ve psikolojik faktörleri de unutmamak gerekir. Neticede şiddetin evrensel varlığını ve bu varlığın da insanın biricik kendisiyle iç içe olduğunu ne yazık ki kabul etmemiz gerekir. Şiddet eğilimine sahip olmak pek insani bir durumdur. Oysa bu eğilimi bastırıp geri plana etmek bizi iyi ve etik değerlere sahip bir birey haline getirmektedir. Şiddet konusuna değinmemizin ardından asıl meseleye geliyoruz. İnsan başkasının acısından keyif alabilir mi? Bu soruya nesnel bir şekilde hayır demeyi çok isterdik. Fakat cevabımız ne yazık ki evet olacaktır. Hatta hayatımızın bir döneminde her birimiz bu hissi deneyimlemişizdir. Keza bu sorunun cevabına evet dememiz de zaruridir. Nitekim başkalarının acısından keyif alma eğilimine yani Schadenfreude'ye sebep olan etmenlerden en önemlisi insanın adalet arzusudur. Örneğin adi bir suçtan hüküm giymiş bir suçluyu düşünelim. Her birimiz bu suçlunun ömür boyu hapis cezasına mahkum edilmesine neşeyle, sevinçle ve hazla yaklaşırız. Aynı şekilde kendimize yapılan bir kötülüğün mümessili olan bir kişinin zarar görmesine de pek tabii sevinebiliriz. Bu konuda başka bir örnek verebiliriz. Ne yazık ki ilkokul çocukları birbirleri arasında büyük bir rekabet içerisinde yetiştirilmektedirler. Ve sınav sonuçlarına bakıldığında bir çocuğun başka bir çocuğun aldığı düşük bir nottan ötürü sevinmiş olması esasında Schadenfreude'ye bir örnektir. Ve bu ne yazık ki pek tabii bir durumdur. Bu temel örnekleri verdikten sonra Schadenfreude nedir, ne demektir ona geçelim. Schadenfreude kelimesi Almanca kökenli bir kelimedir. Schaden yani hasar, zarar kelimesiyle birlikte Freude yani sevinç, neşe kelimelerinin birleşimiyle oluşmuştur. Ve ilk olarak 1740'larda ortaya çıkmıştır. Bu kelimenin İngilizce metinlerde kullanılması ise 19. yüzyılın ikinci yarısına tekabül etmektedir. En genel tanımlamayla Schadenfreude başkasının acısından ve talihsizliğinden keyif alma durumudur. Bu bağlamda sadizm ile ilişkilendirilse de esasında bu doğru değildir. Nitekim sadizm bir başkasına acı vermekten zevk alma anlamını taşır. Oysa Schadenfreude ise başkasının talihsizliğinden ve zararından keyif almadır. Daha çok edilgen bir durumu ifade etmektedir.
Bununla birlikte kelimenin tam bir zıttı vardır. Bu ise Freudenschade'dir. Yani başkasının başarısından ve mutluluğundan üzüntü duyma durumunu ifade etmektedir. Fakat biz kötülük ve Schadenfreude durumuyla ilgilenmekteyiz. Kötülük ve Schadenfreude durumuna ilişkin ilk olarak Platon'dan söz ederiz. Platon kötücül ya da kötü kişiyi başkasının acısından, rahatsızlığından keyif duyan biri olarak tanımlamaktadır. Platon'u Immanuel Kant takip etmiştir. Immanuel Kant'a göre başkasının acısından keyif alma sevgi hissinin tam tersidir. Ve ona göre bu his şeytani bir kötülüktür. Aynı şekilde Schopenhauer da Schadenfreude'yi olumsuz bir şekilde yorumlamıştır. O Schadenfreude'yi insan doğasındaki en kötü hususiyet ve şeytani bir kötülük olarak yorumlamıştır. Genel olarak Schadenfreude'ye yol açan iki sebep bulunmaktadır. Bunlardan birincisi bencillik ve kıskançlık duygusudur. İkincisi ise daha mazur görülebilecek bir durum olan adaletin sağlanma arzusuyla ilişkilidir. Bu noktada birazdan bilimde Schadenfreude hususunda değineceğimiz gibi çocuklar adalet hususunda Schadenfreude eğilimini daha fazla deneyimlemektedirler. Schadenfreude'nin adalet hususuyla, adaletin teminiyle iç içe bulunması onu bir nebze kabul edilebilir bir hale getirmektedir. Örneğin idam cezasına mahkum edilmiş bir Fransız ortaçağ suçlusunu düşünelim. Bu suçlu giyotine giderken halk bütün bunlara seyirci kalacak ve coşku ve sevinç içerisinde haykırışlarda bulunacaktır. Nitekim bir suçlunun cezalandırılması söz konusudur. Aynı şekilde Roma dönemindeki arenalarda suçluların bir aslanın ya da bir vahşi hayvanın karşısına çıkarıldığını bilmekteyiz. Arenadaki seyirciler bu vahşi ana, bu kan ve gözyaşı dolu ana coşku ve neşe, haz içerisinde tepki vermektedirler. Peki onların bu tepkisine yol açan şey nedir? Şüphesiz ki bu unsur adalet duygusuyla ilişkilidir. Bir başka deyişle arenada aslanın karşısına çıkartılan o adamın iyi bir adam olduğu bilinseydi seyirciler o adamın acısından keyif almak yerine o adama büyük bir acıma duygusu besleyeceklerdi. Hatta belki de bu vahşi anın gerçekleşmesine engel olacaklardı. Fakat bu adalet duygusu ve adalet duygusu temelinde Schadenfreude eğiliminin gerçekleşmesi bazen bazı suistimallere neden olmaktadır. Ki bu suistimaller zannımca tarih boyunca savaşların oluşmasına neden olan bir durumdur. Nitekim 2. Dünya Savaşı'nda, 1. Dünya Savaşı'nda ve diğer savaşlarda insanların birbirini boğazlamasına neden olan tek sebep kötülük yapma arzusu değildi.
Onlar karşıdaki insanın kötü olduğunu düşünerek birbirlerini öldürmüşlerdi. Çünkü istisnalar dışında hiç kimse bir başkasına durduk yere zarar vermeyi istemez. Bu durum ancak hastalıklı bir psikolojinin, hastalıklı bir ruh halinin ürünüdür. Tüm bir insanlığı hastalıklı olarak nitelendirmeyeceğimize göre bunun daha makul sebeplerini incelememiz gerekir. Bu noktada Schadenfreude kavramı karşımıza çıkar. Kötü, suçlu, zalim olarak gördüğümüz birisinin acısından, zararından keyif alma durumu. Bütün bu savaşlarda, muharebelerde devletlerin, yöneticilerin, idarecilerin yaptığı şey de budur. Askerlere bir zemin hazırlanır. Bu zemin şu şekildedir. Bizler iyi insanlarız. Karşımızda bir düşman var ve bu düşman kötü bir düşmandır. Bu düşmanı yenebilmek için, bu kötülüğe son verebilmek için onları öldürmemiz gereklidir. Bu kötülüğe karşı olan savaşımızda Tanrı da bizim tarafımızdadır. O halde onları öldürmemiz gereklidir. Bu durumun en bariz örneğini Haçlı seferlerinde görürüz. Örneğin Papa'nın çağrısıyla Fransa'daki yerini yurdunu bırakmış Frederick adlı bir kişiyi düşünelim. Bu Frederick yerini yurdunu bırakıp kutsal toprak olarak gördüğü bölgeye kötülüklere karşı, kafirlere karşı bir mücadele vermek için gitmektedir. Aynı şekilde Şam bölgesinde büyümüş ve yetişmiş bir Abdullah ise yine kendi yurduna saldırmak isteyen Frederick'e karşı koyacaktır. Onun amacı da kötülüğü ve kafirliği yok etmektir. Bu bağlamda hangisi suçludur? Zannımca burada suçlu olan, daha doğrusu burada kötü olan öznel yargıların, öznel değerlendirmelerin ta kendisidir. Konuyu daha fazla derinleştirmeden Schadenfreude eğiliminin bilimsel taraflarına değinmek istiyorum. Böylesine yaygın bir içgüdünün bilimsel araştırmalara konu olmaması pek tabii olarak beklenilmezdi. Tarih boyunca çeşitli araştırmacılar bu konunun üzerinde durdular. Örneğin 2014 yılında "Kötücül haz kadar başka bir haz yoktur. Çocuklarda Schadenfreude" adlı bir makale yayımlandı. Bu makale bir deneyin bulgularını yansıtmaktaydı. Deneyde 105 çocuk ve anne kullanıldı ve iki senaryo oluşturuldu. Senaryolarda anne, kendi çocuğu ve kendi çocuğunun akranı bulunmaktaydı. Senaryonun birinde anne bir masada oturdu. Masada bir kitap ve bir bardakta su bulunmaktaydı. Anne 2 dakika boyunca masadaki kitabı alıp yüksek sesle okumaya başladı. Çocuklar ise kendi başlarında oynamaktaydı. 2 dakikanın sonunda anne kazayla suyu kitaba döktü. Şekil 1C'de gösterildiği ikinci senaryoya göre ise anne kendi çocuğunun akranını kucağına aldı.
2 dakika boyunca yüksek sesle kitap okumaya başladı. Bu senaryoda kendi çocuğu annesini ve akranını izlemekteydi. İkinci dakikanın sonunda anne masadaki suyu kitabın üzerine döktü. Araştırmacılar bu iki senaryoda denek çocuğun, yani annenin kendi çocuğunun bu duruma verdiği tepkiyi gözlemlediler. Araştırmanın sonucu ise ikinci senaryoda, yani annenin çocuğun akranını kucağına aldığı, adaletsiz bir durum yarattığı senaryoda denek çocuğun suyun dökülmesine sevindiğiydi. Yani denek çocuk adaletsiz bir durumda oluşan kötü bir hadiseyi keyifle karşılamıştı. Araştırmanın sonucunda Schadenfreude eğiliminin çocuklarda daha sık hissedildiği ortaya çıkmıştı. Schadenfreude'yi konu alan tek araştırma bu değildi. 2008 yılında York Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, bir deney, bebeklerin ve çocukların sohbetten kasıtlı olarak dışlandıkları durumda tekmelediklerini, bağırdıklarını ve huzursuz bir durum yarattıklarını gösterdi. Her iki araştırmanın sonucunda da araştırmacılar Schadenfreude eğiliminin adaletsizliğe karşı evrilmiş bir içgüdü olduğunu söylediler. Aynı zamanda araştırmacılar kıskançlık ve insanın kendisini başkasıyla kıyaslama eğilimlerinin varlığını da dışlamadılar. Bir diğer deney 2011 yılında gerçekleştirildi. Deneyde iki beyzbol takımının taraftarları ele alındı. Onların beyinsel fonksiyonları fonksiyonel MR yöntemiyle incelendi. Araştırmacılar, biz onlara karşı sosyal kimlik, zarara ve gruplar arası rekabete karşı verilen sinirsel tepkileri şekillendiriyor adlı makalede taraftarların beyinsel fonksiyonlarına dair bir takım bulgular öne sürdüler. Buna göre rakip takımın olumsuz bir durumunda denek taraftarın beyninde bazı artan aktivasyonlar gözlemlenmişti. Buna karşın olumsuz bir sonuca maruz kalan takımın taraftarının beyninde ise ön singulat kortekste ve insulada yüksek beyinsel fonksiyonlar görülmüştü. Yine 2006 yılında fonksiyonel MR yöntemiyle yapılan bir başka araştırma erkeklerin kadınlardan daha çok kötü insanların acı çektiğini görmekten zevk aldıklarını gösterdi. Buna göre iyi olarak nitelendirilen deneklerin elektrik şokuna maruz kaldığını gören diğer denekler bunu olumsuz bir şekilde karşıladılar. Oysa kötü olarak gösterilen insanların elektrik şokuna maruz kalması durumunda bunu izleyen deneklerin beyinlerindeki zevk merkezlerinde yoğun bir etkileşim görüldü. Bu araştırmalar, bu deneyler Schadenfreude ile adalet mekanizmasının adaleti sağlama arzusu arasında bir ilişkinin var olduğunu gösterdi. Bu bağlamda başkasının zararından keyif alma eğilimi genel perspektifte olumsuz değerlendirilse de adalet konusunda bir takım kabul edilebilir taraflara sahip olmaktaydı.
Fakat bununla birlikte bu eğilimin kıskançlık ve bencillik ile bir bağlantısı da mevcuttu. Bu konuda da çeşitli araştırmalar yapılıp çeşitli bulgular ortaya konulmuştu. Örneğin 2011 yılında yayınlanan Öz Saygısı, Öz Olumlama ve Schadenfreude adlı bir makale, öz saygısı daha düşük olan bireylerin başkalarının acısından kıskançlık sebebiyle zevk aldığını gösterdi. Aynı şekilde kendi öz saygısı ve özgüveni yüksek olan bireyler ise başkalarının başarısızlıkları ve talihsizlikleri kendilerini etkilemediklerini düşündükleri için bunlardan keyif almamaya meyillilerdi. Sonuç olarak Schadenfreude eğilimi Schopenhauer'un bahsettiği kadar şeytani bir kötülük veyahut insan ruhunun en kötü özelliği değildi. Nitekim bunu olumlayan taraflar da bulunmaktaydı. Bu olumlayan taraflar adaleti sağlama arzusu üzerinden geçmekteydi. Oysa bunun suistimal edildiği durumlar da bulunmaktaydı. Bu durumu menfi ve kötü kılan şey kişisel yargılar, öznel değerlendirmelerdi. Örneğin pedofili suçundan yargılanmış ve hüküm giymiş birisini düşünelim. Bu kişinin yıllar sonra masum olduğu ortaya çıktığında bu konu üzerinde yaptığımız empatiyi düşündüğümüzde durum korkunç bir hal alacaktır. Nitekim Yeşil Yol filminden bu konuyu hatırlamaktayız. Hatta söz konusu film bu hususta bize bir empati de yaptırmıştı. Doğal olarak hayatımız boyunca Schadenfreude hissini bir yerde hissedeceğiz. Ama bunun suistimal edildiği bazı noktalar da çıkacaktır. Nitekim bu suistimaller insanoğlunu cepheden cepheye, savaştan savaşa götüren suistimallerdir. Kısacası bütün kötülüklerin başı öznel değerlendirmeler sonucunda ortaya çıkmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yararlandığımız kaynaklar açıklamada verilecektir.